Takvim gazetesinin bugün çıkan manşetinde halkın birinci önceliği olan ancak iktidarın görmezden geldiği ekonomik sıkıntıya ilişkin bir haber yer aldı. Bu haberi okumadan markete girmeyin, çıkarken üzülmeyin denilen haberde 10 maddede market alışverişine dair kendince püf noktalarını sıraladı. Gazete okuyucularına aç karnına alışveriş yapılmamasını önererek alışverişe tek başına ve tok karnına çıkın, çocuklar olmasın uyarısı da yapan takvim sosyal medyada da tepki çekti. Türkiye'de gıda fiyatlarındaki artış ve hayat pahalılığı tartışılırken Takvim gazetesi çıkarken üzülmeyin ifadeleriyle okurlarını uyardığı haberde marketlerde fazla harcama yapmamanın ipuçlarını verdi. Satışı arttırmak isteyen marketler müşterilere türlü türlü psikolojik tuzaklar kuruyor denilen haberde markete gidenlere şu uyarılarda bulunuldu. Alışverişe tek başına ve tok karnına çıkın, çocuklar olmasın. Cazip kokular yoldan çıkarmasın, evde hiçbiri kalmaz. Büyük araba doldurmaya teşvik eder, sepetten şaşmayın. Ürünlere dokunmayın, sahiplik duygusu almaya zorlar. Takvim gazetesinin bugünkü manşeti sosyal medyada da büyük tepkilere neden oldu.